Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle bir öğlen vakti tekrar beraberiz. Şimdilik öğlen haberlerini alın. Akşam akşam taze haberlerle tekrardan karşınızda olacağım inşallah. İlk olarak Amerika tam 1,5 yıl aradan sonra ilk kez Ukrayna'ya resmen yardımı kabul etti. Amerikan Kongresi'nde Ukrayna'ya dev yardım paketi onaylandı. 60 milyar dolardan fazla para Ukrayna'ya aktarılıyor. Sadece Ukrayna mı? Hayır. Geçen sizlere anlatmıştım. Ukrayna'nın yanı sıra İsrail 26 milyar dolar ve onun yanında Tayvan. O da 8 milyar dolar. Başta dediğim gibi Ukrayna 1,5 yıldır Amerika'dan yardım parası bekliyordu. Silah, mühimmat falan gidiyordu ama cash para, yardım parası gitmiyordu. Tabii bu cash para dediğimiz para ise tekrardan silaha dönecek. Böyle bir durum. Ve Ukrayna'nın yanı sıra İsrail. O da istediğini aldı. 6 aydır Amerika'dan para bekliyordu. İsrail'e de 26 milyar dolar. Onun yanında da küçük olarak Amerika'ya göre küçük ama bize göre dev bir para. Tayvan'a da 8 milyar dolar para Çin'e karşı kullanılması için gönderildi. Şimdi bu işten en karlı çıkan kim oldu? Ukrayna 61 milyar dolar. Yok yok. Araya sıkışan İsrail 26 milyar dolar ve ki bunu öngören, bunu ortaya çıkaran, bunu destekleyen ülke Persler, İran. Netanyahu şimdi Amerika'dan gelecek olan bu destek parasıyla beraber İran'a aynen şunu söylüyordur. Havai fişek gösterisi için teşekkürler İran diyordur İsrail. Maalesef böyle bir durum. İran, İsrail, Amerika işbirliğinde dönen tiyatrolar ekseninde Amerikan Kongresi'nde İsrail'e azalan destek bir anda en yüksek seviyeye geldi. İran'ın göstermelik İsrail saldırısı ve ardından ahanda okkayla para İsrail'e. Amaç yarım kaldığını devam ettir. Nereyi? Refah bölgesine operasyonlarını devam ettir. Refah'ı da işgal et. Bu iş bitsin parası. Filistin-Mısır sınırındaki, Gazze-Mısır sınırındaki Refah bölgesi. Orada 1,5 milyondan fazla Gazze'li oraya yerleşti. Çadırlar, derme çatma çadırlarla hayatta tutunmaya çalışıyorlar. Şimdi İsrail'in gözünde, İsrail'in yeni hedefi Refah bölgesi. Aha para da geldi. Hazırlıklar son sürat devam ediyor. Şimdi akıllarda şu soru var. Acaba İran ne kadar komisyon alacak? He? İsviçre bankalarına çoktan para yatmıştır bile. İran boş yere İsrail'e havai fişek gösterisi yapmadı canım. Aha. Tam da bu eksende Rusya, Moskova'dan Amerika'ya tepki geldi. Yapılan açıklamada Amerika küresel bir dengesizliği destekliyor. Amerika küresel savaşların daha da büyümesini istiyor. Bunun için Ukrayna'ya, İsrail'e ve Tayvan'a da yardım bütçesini onayladı. Devasa parayla beraber 95 milyar dolarlık para bu ülkelere aktarılıyor.
Ayrıca Amerikan Kongresi'nde Çin'e karşı çok farklı bir adım daha geldi. Tayvan'a karşı atacağı tehditvari adımlara karşılık Amerika Çin'in TikTok uygulamasını, TikTok sosyal medyasını Amerika'da yasaklamaya hazırlanıyor. Süre verildi. 10 ay içinde Çin Tayvan'ı tehdit etmeyi bırakmazsa, Çin Amerika'da bulunan TikTok'u Amerikalı bir şirkete satmazsa TikTok Amerika'da yasaklanacak. Dünyada Amerika, Çin, Rusya, İsrail, İran, Türkiye ve Avrupa ve İngiltere birçok ülkeden karşılıklı olarak stratejik hamleler geliyor. Buna bağlı olaraktan hem dünya arenasında gerçek ortamda hamleler geliyor hem de bu tür gördüğünüz sanal alemde de ülkeler karşı tedbirlerini alıyor. Bizler de Türkiye olaraktan esasen Türk dünyası olaraktan bu TikTok'muş, oymuş, buymuş farklı uygulamalara karşı tedbirler geliştirmeli. Çünkü bu uygulamalar içinde faydalı olan yönler yanında zararlı olan yönler de var. Dikkatli olunmalı. Tamamen yasaklayamazsın ya, zaten yasaklamak çözüm değil. Onun alternatif yollar bulunur. Farklı bir şekilde girişler yapılır ama olay şudur ki kontrol altında olacak şekilde adımlar atılmalı. Bu da verimli bir şekilde olabiliyor mu şu an Türkiye'de? Maalesef olmuyor. Hani sosyal medyada yalanın bini bin para diyoruz ya. Bu sosyal medya yalanlarına karşı, iftiralarına karşı, devleti yıpratma, şahıslara iftira atma, kurum kuruluşlara iftira atma, bu yönde atılan adımlara karşı, sahte videolar, sahte fotoğraflar, onlara bunlara karşı devlet net, keskin, kılınç gibi keskin bir durum sergilemeli. Bu tür yalan haberler, yalan propagandalar yayan herkesi asla affetmeli. Kılıncı şak diye indirdiği zaman donuna kadar almalı. Hem para cezası hem hapis cezası. Ondan sonra böyle yalan haber yapacak olanlar bir değil bin defa düşünecek. Bu işin kat'i ve kesin çözüm yolu budur. Ama maalesef bizim meclistekiler hiç oralı değiller. Umurları değil. Yalanı yayın. Yayın istediğiniz kadar yayın. <laughs> Yaptırım yok, ceza yok. Meclistekilerin birçoğu sağ sol fark etmeksizin, bakın parti fark etmeksizin hepsi şimdi yakınlarını, eşlerini, dostlarını işe yerleştirmekle meşguller. İhale kovalamakla meşguller. Böyle iyi olanları tenzih ederim de onlar zaten bir avuçlar. Geri kalan liyakat. <laughs> Nerede liyakat? Korona zamanı adını sıkça duymaya alıştığımız Dünya Sağlık Örgütü yeni bir duyuru yaptı. Esasen geçmişte olan bir salgın tekrardan bu defa daha farklı şekilde, daha genişleyecek ölçüde yayılmaya başladı. H5N1 virüsü, yani kuş gribi. Geçmişten bugüne özellikle tavuklarda, kuşlarda gözüken H5N1 virüsü, kuş gribi virüsüyle beraber milyonlarca hayvan, tavuk, işte kuşmuş itlaf edilmişti. Şimdi bu hayvanlardan hastalık havada uçan kuşların yanı sıra karadaki canlılar ve denizdeki canlılara da geçti. Sütler. İnek sütlerinde, koyun keçi sütlerinde H5N1 virüsüne rastlandığını Dünya Sağlık Örgütü duyurdu. Heh.
Deneyler, laboratuvarlar, biyolojik deneylerle beraber H5N1 virüsünün yarı doğal yarı insan eliyle üretilen virüs şimdi daha büyük ölçekte ineklerde, koyunlarda, keçilerde, işte süt veren hayvanlarda da ortaya çıktı. Bu şekilde duyurulmuş olundu. Ne olacak bu defa? 10 milyonlarca tavuk, kuşmuş itlaf edilmişti. Şimdi sırada inekler, koyunlar, keçiler, develer, işte süt veren hayvanlar mı? Evet. Dünya Şeytani Örgüt, Dünya Sağlık Örgütü, DSÖ. Bunu kim destekliyor? En büyük bağışçısı kim? Hadi biliyorsunuzdur ya. O kadar da söylüyoruz adını. Kürelerin Bili, Bill Gates. Dünya Sağlık Örgütü'nün en büyük milyarlarca dolar para verip destekleyen Bill Gates. Ve şimdi sırada H5N1. Kuşlardan sonra inekler, koyunlar, keçiler, balıklar falan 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 gidiyor. İnsanları etsiz bırakma adına, insanları sütsüz bırakma adına ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Ama bizi çok düşünüyorlar. Bizi o kadar düşünüyorlar ki etsiz sütsüz kalmamıza vicdanları el vermiyor. Onun için yine aynı isim Bill Gates kurduğu devasa yapay et fabrikaları, yapay süt fabrikalarında ürettiği yapay sütleri, yapay etleri biz insanoğluna ikram ediyor, hediye ediyor. Çok cüzi miktarda uygun fiyatlarla bize ulaştırıyor. Allah korusun, bu şeytanın çocukları ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Bu şeytanın çocukları dünyada insanlık nüfusunu azaltmak için, dünyada sadece onların kontrolünde bir yaşam olması için, dünyada onların istediği gibi düşünen, giyinen, yiyen, içen bir nesil olması için her şeyi ama her şeyi planlıyor, kurguluyor. Ahan da böyle farklı farklı örgütler eliyle ortaya koyuyor. Onların yönettiği örgütler eliyle. Dünya Sağlık Örgütü duyurdu. H5N1 sütlerde ortaya çıktı. Tabii kuşlardan sonra ineklerde, koyunlarda, keçilerde, sütlerde, işte balıklarda, balık etlerinde ortaya çıkan H5N1 çok şükür daha Türkiye'mize, bizim bölgemize yok. Allah'a çok şükür. Ama deneysel olarak yine Johnny'ler birbirleri üzerine test yapıyorlar. Hem de Texas. Bu hastalık Amerika'daki çiftliklerde ortaya çıktı. Texas neresi? Texas Amerika'dan ayrılmak isteyen eyalet. Amerika'ya belli kıstaslar altında, belli şartlar altında katılan eyalet Texas'tı. Texas tekrardan bağımsızlığını ilan etmek istiyor. Texas Amerika'daki küre kafalı Biden yönetimine karşı karşı duruş sergiliyordu. Texas biliyorsunuz Trump'ın merkezi sayılıyor. Trump'ın, Elon Musk'ın. Şimdi bu iş daha da büyümeye başladı. Birbirleri içinde farklı yönde cereyan eden kavgalar. Amerika'da eyaletler arası hastalık atışları başladı. Biden'cı eyaletlerden Cumhuriyetçi eyalet olan, Cumhuriyetçi eyaletlerin başkenti sayılacak olan yer olan Texas'a hastalık ihracı.
Aha da. Ne diyoruz? Yiyin birbirinizi. İspanya Türkiye ortak deniz tatbikatı. Arkada fotoğrafları görüyorsunuz. Efsane anlar. İspanya biliyorsunuz her durumda Türkiye'nin yanında yer alan bir ülke. İspanya Hristiyan olmasına rağmen Filistin'i sonuna kadar destekliyor ve Türkiye'nin yanında sonuna kadar yer alıyor. Türkiye'de bulunan Patriot hava savunma sistemlerini Suriye'den, Irak'tan, o bölgeden gelecek olan herhangi bir füzeye karşı, tehditlere karşı NATO apar topar Patriotları geri çekmişti. Sadece bir ülke hariç, İspanya hariç, İspanya Adana'da bulunan Patriot hava savunma sistemlerini daha geri çekmedi. Türkiye'yi hava savunma şemsiyesi oluşturmaya devam ediyor. Bu eksende Türkiye İspanya ortak deniz tatbikatı arkada. Ta uzaklarda gördüğümüz amfibi çıkarma gemisi TCG Anadolu. Dünyanın ilk insansız uçak gemisi ve karaya çıkarma yapmış İspanyol Türk birlikleri ortak böyle gövde gösterisi. Bir hilal şeklinde durmuşlar. Önemli. Tabi bu hilal şeklinde duruş birilerine net bir mesajdır. Zirtakiler Yunanistan'a. Ha, arkada da 3-4 araç var. Ne mi o? TCG Anadolu için, amfibi çıkarma gemimiz için özel olarak üretilen zahalar. Hiçbir şekilde devrilmiyor. Devrilse bile geri düzeliyor. Tamamen çok özel, içine personeli koyuyorsun. Güvenli bir şekilde denizden, TCG Anadolu'dan karaya, adalara ulaştırıyorsun. Ne diyoruz? Türkiye, İspanya bir ve beraber devam. Yunanistan şimdi koştur koştur Avrupa Birliği'ne, NATO'ya şikayete gidecek. Sizler Türkiye'ye karşı bizim yanımıza yer almıyorsunuz. Siz nasıl AB üyesisiniz? Bak Türkiye bizi her türlü her alanda tehdit ediyor. Siz de gittiniz Türklerle beraber adalara çıkarma tatbikatı yapıyorsunuz. Bu nasıl iştir ey İspanyollar diye zirtakiler zır zır etmeye <laughs> başlamıştır şimdiden. Ağlama lan ağlama. Pıs. Ponçik Yunan. Ne bu bağırtlak ne bu cırtlaklık. Sus. Otur oturduğun yerde. Vaktini ve saatini bekle. Mehteranlarla kahraman Day Muzaffer Türk ordusunun sana C.E. Kalimera Palikarya biz geldik. Türkler geri geldi diyeceğimiz güne kadar uzolanmaya devam et. Japonya'da garip olaylar oluyor. Japonya'da Nisan ayı içinde 3 tane helikopter peşi sıra düşmeye başladı. Japon Hava Kuvvetleri, Japon Öz Kuvvetlerinden 2 helikopter dün akşam saatlerinde çata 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 birbiriyle çarpışıverdi. Japonya Öz Savunma Gücü Kuvvetleri dün akşam gece tatbikatı icra ediyordu. Helikopterler denizdeki denizaltıları bulma tatbikatı icra ederken bir anda bilinmeyen bir sebeple iki helikopter birbiriyle tokuştu. Tokuşan helikopterler denize düştü. Personel aranıyor. Kayıp 8 kişiden fazla personel yok. Hani bu Nisan ayı içinde ilk olan olay değil. Daha geçtiğimiz günlerde yine Japon öz kuvvetlerinden helikopterler kaza yapıp denize düşmüştü. 10 tane Japon personel hayatını kaybettiydi. Ne oluyor la bu Japon askerlere? Acaba Çin yeni bir deney mi yapıyor? Çin çok kuvvetli elektronik harp sistemi mi geliştirdi? Japon unsurlarına karşı kullanıyor mu? Neler oluyor?
Japonya'da garip grup olaylar devam ediyor. Brezilya'dan ilginç bir görüntü geldi. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. La bunlar ne? Manda, camış, <laughs> neyse öküzümsü camışımsı bir şeyin sırtına binen Brezilya polisleri devriye atıyor. Şimdi baktığımız zaman Brezilya, Amazon ormanları hani ortama, doğa şartlarına uygun bir araç. Ama yahu bunlar binek hayvanı değil ki bunun sırtına binmişsin devreye atıyorsun. Yoksa Brezilya'da bunlar binek hayvanı olarak kullanılıyor mu? Bilmiyoruz ama böyle ilginç bir durum ortaya çıkmış oldu. Brezilya'nın da ayarı Fransız Başkan Macron'un ziyaretinden sonra iyiden iyiye kaçtı. Hatırlayın geçtiğimiz günlerde Elysee Sarayı'ndan çıkan Macron Brezilya'ya koştur koştur gittiydi. Brezilya Başkanı'yla beraber el ele kol kola yanak yana fotoğraflar çekilmişti. Hatta Fransız basınında yer aldıydı. Ne oluyor ya, bizim başkan Elysee Sarayı'ndan çıktı, Paris'ten çıktı, Brezilya'ya gitti. Amazon ormanlarını mı kurtaracak? Tamam, Amazon ormanlarını kurtaracaksın ama bu nasıl bir fotoğraftır? Düğün Amazonlarda Brezilya başkanıyla balayı da Paris'te mi yapacaksınız diye soru soruyorlardı. Macron bu. Alışıktır. Elon Musk'ın sahip olduğu uydu şirketi Starlink dünyanın dışına esasen alt uzay denen uydu yörüngesine binlerce uydu gönderiyor. 60 binden fazla uydu gönderip dünyada tamamen kapsayan bir sistem, bir ağ oluşturmaya hazırlanıyor. İnternet ağı. Arkada 2019'dan bugüne 2024 yılına kadar değişim sürecini görüyorsunuz. Elon Musk'ın uyduları hangi seviyeden hangi seviyeye geldi? Dünyanın etrafını nasıl bir örümcek ağı gibi ördü? Videosunu Elon Musk paylaştı. Dünyanın etrafındaki Starlink uyduları. Şimdi baktığımız zaman masumane gözüken bir uydu gönderme sistemi. Dünyanın etrafı resmen uydular tarafından kuşatılmış vaziyette. Masumane diyorum çünkü Elon Musk dünyanın hiçbir yerinde internetsiz yer kalmamadığına, okyanuslarda, denizlerde, adalarda, dağın başında, yani her tarafta internet çekecek vaadiyle bu projeyi yürütüyor. Ama bu projeyi destekleyen çok önemli kritik bir kurum daha var. Amerika, Pentagon. Pentagon bu projeyi destekliyorsa bunun içinde binlerce zararlı durum vardır. Bir faydalı durumun yanında göstermelik, hani internet ağı oluşturuluyor. Diğer taraftan Pentagon işin içindeyse dünya insanlarının beynine karşı elektromanyetik dalgalar gönderilmesi, insanları kontrol edilmesi, insanları öfkelendirme, sakinleştirme, ne bileyim ben işte bilimsel deneysel çalışmalar ya da uzaydan dünyadaki ormanlara yangın çıkarması adına lazer ışınları, farklı bir sistem, böyle güneş ışınını alırsın dünyaya böyle açıyla yönlendirirsin, dünyada yangınlar çıkar ki hatırlayın geçen sene Türkiye'de, Yunanistan'da birçok yerde inanılmaz derecede yangınlar çıkmıştı. Ve dünyanın her tarafında tam kapsamlı bir dijital takip. Adım adım takip. Yüksek çözünürlüklü kamera sistemiyle beraber adeta adamın gözünün rengini bilinceye kadar böyle yakınlaşabilen sistemler, ülkelerin nerede neyi var nesi yok hepsini bir harita babında çıkaracak, ortaya koyacak, dünyayı milim milim fotoğraflayacak bir sistem mi, bir durum mu?
Diyorum ya, Türkiye'miz, Türk devlet haklı, bu duruma karşı tedbirler almalıyız. Biz de bunu engelleyecek anti sistemler geliştirmeli ve hatta bizler de uzayda kendi küresel ağ sistemimizi, Amerikan uydularıyla kuşatılmış dünyayı Türk uydularıyla temizleyecek bir sistem oluşturmamız lazım. İnşallah o da olacaktır. Fergani, İHA'ların SİHA'ların babası Selçuk Bayraktar, Baykar firması Fergani uzay sistemleri öyle bir geliyor ki. Elon Musk'ın Pentagon'un gözleri fırt, aha bu kadar olacaktır. Almanya Hessen fırkateynini Kızıldeniz'den çektiğini duyurdu. He? <laughs> Şaşırmadık. Zaten savaş gemisinin içinde hiçbir şey yoktu. Ne füzesi var ne bilmem nesi var. <laughs> Alman Deniz Kuvvetleri fiyasko. Arkada haritayı görüyorsunuz. Kızıldeniz'den çıkış yapan, Akdeniz'e giriş yapan Alman savaş gemisi Almanya'ya doğru fır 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 salına salına gidiyor. İçi bomboş, yükü yok, hafif. <laughs> Geçtiğimiz haftalarda Yemen'de bulunan Husilere karşı tedbir amaçlı füze ateşleyen Alman savaş gemisi yok. Füzeler ateşlenemedi. Cıv yaptı ama geri pırt diye önüne <laughs> denizin içine düşüverdi. Bir de gemiye düşeydi, gemi bum diye kendi kendini patlataydı var ya, tadından yenmez de onu beceremedi. Ama Alman savaş gemisi Husilerin İHA'sı SİHA'sı diye ateşlediği füzeler aslında Husilerin İHA'sı SİHA'sı değildi. Amerikan SİHA'sıydı. Ulan Almanlar, 40 yılın başı bir iş yapacaktınız, becerecektiniz, onu da elinize, yüzünüze, gözünüze bulaştırdınız. Ne vardı ya? Attığın füzenin bir tanesi Amerika'nın SİHA'sını vuraydı. Ulan ne kadar da güzel olurdu. Şimdi şöyle bir durum var. Alman savaş gemisi içinde dost düşman ayrımı yok. Hani irtibat yok. Almanya füzeyi ateşliyor ama ulan karşıdan gelen Husilerin İHA'sı SİHA'sı mı? Yemen'deki Husilerin. Yoksa Amerikan mı, Fransız mı, İtalyan mı? Dost düşman ayrımı yapamıyor. Öyle dandik bir gemi, öyle dandik bir savaş konsepti Almanya içinde ve tamamen bir fiyasko ile beraber geri dönüyor. Almanya'dan önce Fransız savaş gemileri de geri dönmüştü. Bunlar tırt. Bakın ne Avrupa ordusu ne Amerika o şu bu tırt. Bunlardan bir cacık olmaz. Bunlardan anca içine açık böyle zirtaki doğrarsın, cacık olur. <laughs> Yunan savaş gemisi şimdi Kızıldeniz'de kabadayı gibi geziyor. <laughs> Ula var ya Yunan. Hani hep diyorum ya, kazara Husilerin İHA'sı SİHA'sı bir tane füzesi Yunan savaş gemisinin içine düşüp bum. Ama daha Yunan savaş gemisi tam böyle Yemen'deki Husilerin karşısından çıkmadı, onu da belirtelim. Bayağı bir uzaktan geriden yol alıyor. Korkma la korkma Zirtaki. Husiler sana pın banni çalıverecek. Ya da Yemen'de bulunan Türkiye'yi seven Türkiye destekli hükümet, Yemen hükümeti, Aden hükümeti biliyorsunuz. Yemen'de 3 farklı durum var. Ara ara anlatıyorum sizlere. 1. Türkiye'nin desteklediği, Katar'ın desteklediği, Somali'nin desteklediği, Libya'nın desteklediği Yemen'deki merkezi hükümet, Aden hükümeti. 2. İran'ın desteklediği Husiler. 3 ise Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteklediği Güney Ayrılıkçı Cephesi. Böyle 3 farklı yapı var Yemen'de. Acaba Yemen'deki Türkiye destekli Aden hükümeti ve onun ordusu ve onun askerleri kazara Zirtakilere ulan demek sen Türkiye'ye kafa tutuyorsun deyip şöyle bir tane füze İHA SİHA sallar mı?
<laughs> Devam. Amerika'dan çok tehlikeli hareketler gelmeye devam ediyor. Amerika, Irak'ta, Suriye'de, Türkiye'ye karşı orada bulunan tüm börtü böcekleri desteklemeye devam ediyor ve arkada gördüğünüz fotoğraf. Amerika'nın uçakımsı helikopteri. Kalkarken dikey, giderken dırırt yan giden böyle. Amerika'nın uçakımsı helikopterinden hava indirme gücü ama içinden çıkan askerler kim mi? Onlar YPG, PYD, CRG, DRG, YRG'ler. Amerikan kuvvetleri YPG askerlerine hava indirme operasyonu eğitimi veriyor. Tehlike çok büyük. Bu şer yuvası derhal ama derhal dağıtılmalı. Önümüzdeki günler kritik, çok kritik geçecek. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan pazartesi günü 22 Nisan'da Irak'a gidiyor. Bağdat, ardından Kuzey Irak'a geçecek, Erbil'e geçecek. Önemli görüşmeler yapılacak. Tarihi antlaşmalar imza atılacak. Irak tarafından, Irak hükümetinden yapılan açıklama: Türkiye'yi her alanda destekliyoruz ve Sayın Erdoğan'ın Irak'a yapacağı ziyaret önceki ziyaretler gibi olmayacak. Türkiye-Irak arasında tarihte hiç olmamış antlaşmaya imzalar atılacaktır mesajı verildi. Çok büyük. Bakın çok büyük bir operasyonlar serisi geliyor. Amerika'da bu gavvat Amerikancıları hazırlıyor. Ön planda karşımıza çıkmayacak Johnny. Öyle bir durum yok. Sadece bunları iyice eğitiyor. Ondan sonra al hadi ne haliniz varsa görün diyecek. Türk ordusuna karşı ne yapacaksınız? Haydi bakalım. Yılanın başı elbet ama elbet vakti ve saati geldiğinde ezilecektir. Johnny'lerin başı elbet ama elbet Türkiye, tam bağımsız Türkiye, tam bağımsız Türk Birliği, tam bağımsız gücümüzü elimize ettiğimiz zaman, teknolojide, ekonomide, her alanda tam bağımsız şekilde gücümüzü elimize aldığımız zaman ve Türk dünyası Turan ordularını tam olarak oluşturduğu zaman, o zaman şerrin başı, yılanın başı yerinde ezilecektir. Şimdi maalesef Johnny'lere karşı belli bir alanda sesimi çıkarabiliyoruz. Moskova karşı dediğim gibi tam bağımsızlık yolunda Türkiye, Türk dünyası beraber o ittifak sağlam şekilde oluşturduktan sonra onların topunun hakkından gelecek adımlar seri şekilde atılacaktır. Şimdi onların beslediklerini ezme zamanı. Irak, İran kuzeyi, kahraman Day Muzaffer Türk ordusu Irak ordusuyla beraber, Barzani güçleriyle beraber dev bir harekat, vakit yaklaşıyor. Peki Türkiye, Amerika, Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'ın ilk kez Biden'la 9 Mayıs'ta Oval Ofis'te yapacağı görüşme iptal mi ediliyor, edilecek mi yoksa farklı bir durum var, ne oluyor? Bununla ilgili iddialar da dünya basınında yer almaya başladı. Bilal Feyza sizler için bu konuları da inşallah akşamki haberlerde, gece haberlerinde burada olun. Sizler için haberleri derleyip toplayıp anlatmaya devam edeceğim Allah'ın izniyle. O zaman ne diyoruz? Gömçürtme gece devam edecek. Durmadık, durmuyoruz, durmayacağız. Doğru bildiğimiz yolda koşar adım ilerlemeye devam. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızılelma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.